Gecesini ayrı bir fırtına ve yağmurla <laughs> başlayıp gündüz de böyle güneşli bir güne doğduran Muğla'dan <laughs> herkese sevgiler. Çok değişik bir giriş oldu bu sefer. Bugün geçenki en son videomuzda sizlere de söylediğimiz diğer villamızdayız. Bugün de buranın çekimini yapalım dedik. Size hem içeriden hem dışarıdan elimizden geldiği kadar yeni villamızı göstermek istedik. Kapıda da Kevser Hanım sizi karşılıyor şu an.
Evet, gerçekten az önce söylediğin gibi senin de çok güzel bir gün. Yani havanın ısısı çok iyi. Yani bize göre iyi ama mevsim şartlarına göre tabii ki iyi değil. Ama güzel Muğla'mız yani gerçekten seviyoruz burayı.
<laughs> Gece ayrı bir fırtınaydı.
Evet, yağmur vardı, çok fazlaydı.
Kızılca kıyamet, yağmur.
Ama sabahleyin güzelliğe bakın ya, maşallah.
Yani
Gerçekten güzel yaşanacak yerler.
yeni villamızın şöyle.
Evet.
Burası Ağla yolu üzerinde. Bizim evimiz de ileride toparlarda biliyorsunuz. Böyle bir güne uyandık. Şimdi isterseniz hiç uzatmadan içeriye doğru girelim.
Hemen girişinde. Ağla'nın hemen girişinde.
Giriş yapıyoruz.
Buyurun efendim, buyurun. Hayallerin villası.
<laughs> Burası çim alanımız. Şu an çimlerimiz kışta uyku modundalar. Burası da böyle bir çim alanımız gene.
Yani çocukların da gelip böyle rahatça oynayabilecekleri güzel bir alan.
Burası aynen öyle. Aynen. Limonlarımız da burada.
Oo.
Burası araç otoparkı ama biz kendi araçlarımızı da buraya koymuyoruz. Çünkü zaten dışarıda gördüğünüz gibi büyük bir alanımız olduğu için hani sürekli kapıyı aç kapa <laughs> aynen.
<laughs> Çocukların basket alanı.
Kapıyı aç kapamak için böyle kendimize boş boşuna bir efor sarf etmiyoruz yani. Şimdi size şöyle, bu arada bu karşıda görmüş olduğunuz villa da orası da bizim akrabamıza, benim akrabama ait. Burası da aynı şekilde. Evet, şimdi gelelim asıl güzelliklere. Tabii şu an kış ayında olduğumuz için yaprakların maalesef görüntüsü.
Bayağı büyük havuz.
<clears throat> Tabii. Burası 1.70 boyunda.
Çok geniş, çok güzel.
Enin derinliği 1.70 boyu diyorum, özür diliyorum. Herhalde bir tahmin edeyim bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zannedersem 8 metreye 4 metre büyük bir havuz burası.
Verandamız burada. Burada açılır tentemiz var. Hani sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi burada yiyebilirsiniz. Evet, Kevser şu an canlı canlı gösteriyor şu an.
Hiç hayatımda <laughs> tente çekmedim.
Göstermeye çalışıyor. Çevirsene Kevser. Çekmeyeceksin. Çevireceksin zaten.
Ha, pardon. Şöyle.
Aynen.
Buyurun efendim, buyurun. Güneşten korunuruz.
Tamam, istersen çok şey yapma. Bir daha geri toplaması var onun. Yani orada, yani şurada gördüğünüz alanda da nerede isterseniz.
Evet, çok güzel güneşlenme alanları var.
Tabii. Burada gölgeliklerimiz var zaten gördüğünüz gibi.
Gölgelikli.
Havlularımız için asma yerlerimiz orada olacak zaten. Burada çeşmemiz var.
Daha ne olsun, daha ne olsun.
Aynen öyle. <laughs> Şimdi burası bizim motor ünitemiz. Burası ayrı bir bahçemiz, küçük bir bahçemiz. Burayı kendimize bir ekim biçim alanı diye yapmıştık. Belki bu yaz gene bir şeyler ekilir buraya. Domatesini falan ekeriz. Gelen misafirlerimiz yiyebilirler. Burada barbekümüz, hazırda barbekümüz var. Burada mangalınızı yapabilirsiniz. Ekstra mangalımız da var. Ondan yana bir problemimiz yok. Yerimiz müsait. Arka tarafımızda böyle gördüğünüz gibi bir balkonumuz daha var.
Burada da var.
Yani akşamları aynen sarmaşıklar eşliğinde şöyle göstereyim size.
Sarmaşıklar var. Sarmaşıkların içinde. Güzelce
Üstte de bir balkonumuz daha var.
balkon var.
Şimdi evet, isterseniz evin içine doğru yavaştan bir yönelelim artık.
Üst kattan da çekeriz şimdi.
Evet, içeriye girelim artık.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs>
Evet, kapı açık kalsın, biraz hava alsın istersen.
Evet.
Şimdi şöyle geniş bir antremiz var gördüğünüz üzere.
Vay.
Şimdi böyle bir, burası bir salonumuz. Burada gördüğünüz gibi çift kişilik koltuklarımız mevcut. Tabii yaz ayında çok gerekli değil ama biz kışın kullanıyoruz burada. Şöminemiz burayı gayet çok ciddi bir şekilde iyi ısıtıyor. Burada mutfağımız var. Mutfağımızda gördüğünüz gibi her şey mevcut. Her şey yeni. Mikrodalga fırınından, işte tost makinesinden bir evimizde olabilecek her şey burada mevcut. Gördüğünüz üzere. Burada bir odamız var ama bu odamızı kullanmıyoruz. Biz kendi eşyalarımızı buraya kapattık. Dolayısıyla orası iptal. Burada bir yemek masamız var.
Televizyonumuz mevcut. Wi-Fi'miz mevcut. Bir de burası yalıtımlı bir bina olduğu için yazında çok böyle sıcaktan sizi rahatsız etmiyor, daha doğrusu sıcak. Gayet ılık oluyor.
Evet, az önce gösterdiğimiz balkon buraya çıkıyor.
Evet.
Teras yani.
Şöyle bir dakikanızı rica edeyim.
Ben yardımcı olayım sana.
Keşke önceden evet onları yaparsan iyi olur. Ben hem kamera tutup hem <laughs>
<laughs> Sen de sabret azıcık.
Burası
Evet.
az önce gösterdiğimiz balkonumuz.
Birinci kat.
Birinci kat burası. Şimdi
Bu katta bulunan banyoya bakalım.
evet, şimdi banyomuzdayız. <clears throat> Bu giriş kattaki tuvalet. Şöyle banyomuzu da göstereyim size. Gayet şık ve kullanışlı bir banyomuz var burada da.
Evet, yine bir kapı. <laughs> Burası da üst kata çıkan.
Üst kata doğru çıkıyoruz. Burada bir kapı daha.
Evet, bir kapı daha.
Bunlar aslında çok güzel düşünülmüş, çok ince düşünülmüş şeyler. Çocuklu ailelerimiz için en azından bir önlem olmuş olur.
Evet.
Kapıyı kapatırlar.
Hı hı.
Çocuklar aşağıya Allah muhafaza düşmemiş olurlar.
Şöyle gel istersen. Burası bir yatak odası, çift kişilik.
Evet.
Ebeveyn yatak odası.
Aynen öyle. Burada bir
Gördüğünüz gibi yatak ve çok güzel böyle oturma grubu da koymuşlar.
aynen öyle.
Yani hem oturup sohbet edebileceğiniz. <laughs>
Ya zaten şöyle, burası kendi ailesi için ilk tabii yapış maksatı o olduğu için kendisine göre bir plan program çizmiş.
Evet, az önce dediğimiz balkon buraya açılıyormuş.
Ve <clears throat> karşınızda göl.
Böyle gösterebilirsin.
Şu an göl manzaralı bir yeriniz var.
Wow, göl manzaralı.
Yani şu ağaçlar aslında birazcık kapatıyor ama gene net görünüyor.
Çok güzel, çok harika.
Bu açıdan da, sağ açıdan da, sol açıdan da
Sabah kahvenizi burada mis gibi içersiniz.
kesinlikle.
Evet, <laughs> burası da banyomuz. Burada Türk hamamı var. Ebeveyn banyosunda. Şöyle gösterebilirsin.
Bir dakika. Oy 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 oy.
Gayet güzel ve şık.
Şöyle göstereyim size.
Turkish Delight.
Evet, çamaşır makinesi falan da mevcut burada.
<laughs> Çok otantik bir su fıskiye. Ya hakikaten çok ince düşünmüş ya Mustafa abi. Hakikaten ellerine sağlık. Burası tarihi, burası. <laughs>
Burası da tarihi güzel, musluk falan eski.
Aynen. Muslukları falan çok güzel. Evet. Şöyle yakından göstereyim.
Evet, yani çok kullanışlı olmuş.
Aynen.
Çamaşır makinesi falan da var mevcut.
Çamaşır makinesi yeri de burada. Gayet güzel.
Burayı da gösterelim.
Şimdi geliyorum.
Burası da yine bir çift kişilik ebeveyn yatak odası. Burası da çok güzel. Buraya da yine bir koltuk takımı koymuşlar. Yine dolabımız var.
Dolaplarımız gene mevcut.
Yani çok rahat, geniş, ferah.
Her odada da, evet, her odada da klima mevcut.
Odalar hiç de dar değil. Evet.
Burası da
Burası da çocuk odası gibi düşünülmüş. Burada da yine gel gel gel. Burada da yine çift kişilik yatak var.
hemen
Oo.
burası Mustafa abinin özel tasarladığı bir alan.
Evet. Ha.
Güzel düşünmüş burayı da.
Çok güzel. Çift kişilik var burada da.
Yani burada o zaman toplamda kaç kişi olmuş oluyor?
Burada da açılabilir büyük bir ihtimalle. Yatak var. Bence açılıyordur.
Hemen bakalım.
Evet, açılıyor.
Tamam.
Hı hı. Gayet güzel yani. 2, 4, 6 rahatlıkla 7-8 kişinin kalabileceği bir yer.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Zaten bizde 7-8 kişiden fazla çok fazla evet misafir ağırlamak istemiyoruz.
Yok, istemiyoruz zaten. Yani maksimum 7 kişi. Çünkü iki aile olmuş olur burada.
Evet.
Yani burada iki aile çok rahatlıkla kalabilir. Aşağıda da bir banyo var.
Evet.
Yukarıda da bir banyo var.
Aynen.
Yani dediğiniz gibi kim bu diyecektim ya. <laughs> Şöyle bir anda arkamı döndüm. Kendimi görünce kim bu tipsiz diyecektim.
Allah'ım yarabbim.
Şimdi yapalım, aşağı inelim, sohbetimize aşağıda devam edelim.
Olur.
Evet, bu videomuzda böyle biraz bu villamızı tanıtmayla alakalı olmasını istedik.
Evet.
Çok da uzun tutmak istemiyoruz. Villamız, Villa Ağla'mız Ağla yolu üzerinde, Köyceğiz'e yaklaşık 4 kilometre mesafede, merkezi bir konumda.
Öyle. Hemen girişinde olduğu için çok yakın.
Evet, yani aynen Ağla'nın tam bir girişinde, marketlerin dibinde, öyle söyleyeyim, villa bölgesinde yani.
Hı hı. Aynen.
Villamız ulaşımı kolay.
Ulaşımı kolay.
Gerçekten de iki aileyi ama maksimum kriterimiz 7 kişi olacak şekilde iki aileyi ağırlayabilecek şekilde minimumda haftalık olmak şartıyla dostlarımıza sunacağız inşallah.
Haftalık. Evet, telefon.
Kevser Hanım'ın telefonu.
<laughs>
Benim söylemek istediğim bunlar. Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, rezervasyon için iletişime geçebilirsiniz. YouTube'dan yazabilirsiniz. Instagram'dan, DM'den yazabilirsiniz. Rezervasyonlarımız başladı. Aha.
Tatilvillam.48 Instagram adresimizden takip edebilirsiniz.
Evet.
Bundan sonra zaten sürekli ben güncel tutacağım tatilvillam.48'i. Dolayısıyla oradan da bu villamızı, Villa Elif'i, Bir villamız daha var biliyorsunuz orada. Yani toplamda <clears throat> şu an itibariyle 3 villamız sizin için aktif olacak inşallah.
Evet.
Belki yarın her şey netleşecek.
Daha sonrası için.
Bakarsınız daha sonrası için bir villamızı daha ekleyebiliriz. Onun da çekimlerini yapacağız. Onun da süreçlerini eğer olursa şayet onlarla sizlerle paylaşacağız. Buradan duyurularını yaparız. Sizleri seviyoruz. Bizleri takipte kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.